Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere milli yemeğimiz olan kuru fasulye yemeği yapacağım. Fakat ben pastırmalı kuru fasulye yapmayı seçtim. Ee, içine sucuk da koyabilirsiniz, et de koyabilirsiniz, sade de yapabilirsiniz. Kuru fasulyenin her hali bildiğiniz üzere çok güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Geceden ıslatmış olduğum iki su bardağı kuru fasulye, yüz gram kadar pastırma, bir adet kuru soğan, bir yemek kaşığı salça, altı yemek kaşığı sıvı yağ ve altı dilim kadar kurutulmuş domates kullanacağım. Kullanmanız şart değil ama kullanırsanız çok lezzetli olur. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle tencereme sıvı yağ ekliyorum. Soğanlarımı ilave edeceğim. Ve soğanlarımızı rengi değişene kadar, kahverengi olana kadar kavuralım. Evet, soğanlarımızın rengi dönmeye başladı. Bu sırada pastırma ilave ediyorum. Pastırmayı da soğanlarla şöyle bir beş dakika kavuralım. Pastırmalarımız hafif sotelendikten sonra bir yemek kaşığı salça ve bir tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yaptım. Salça ile birlikte kavuralım. Salçamız da kavrulduktan ve kokusu çıktıktan sonra fasulyelerimizi ilave edebiliriz. Fasulyelerle birlikte beş dakika kavuralım. Fasulyelerimizi kavurduktan sonra üç bardak su ilavesi yapalım. Şöyle bir bakalım. Biraz daha sulu seviyorsanız hatta bir bardak daha ekleyebilirsiniz. Hatta ben de ekleyeceğim. Burada su ilavesi yaparken dikkat edeceğiniz nokta sadece fasulyelerin üzerine iki parmak kadar geçmiş olması. Suyu ilave ettikten sonra kuru domateslerimi ilave ediyorum. Tuzumuzu salça ile beraber ilave etmiştik. Şöyle bir karıştırayım. Büyük tenceremizin kapağını kapatabiliriz. Tenceremin aparatı şu şekilde olacak. Kaynamaya başladıktan sonra aparatını indireceğim ve yirmi beş dakika kaynamaya bırakacağım. Tam da bu sesi duyduğunuz an aparatımızı indiriyorsunuz. Sonrasında yirmi beş dakika pişirmeye bırakacağım. Fasulyenin altını kapatalım. on dakika dinlendirelim. Fasulyelerimizin altını kapattıktan sonra dinlendirdim. Şöyle aparatımızı yukarıya kaldırdıktan sonra Evet. Fasulyemiz gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş. Sunumuna geçelim. Gördüğünüz gibi fasulyemiz enfes görünüyor. Deneyecek olanlar şimdiden afiyet şifa olsun. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.